Merhaba arkadaşlar, UEFA Avrupa Ligi kim nerede bitirir onu sıralayacağız. Bakalım bizim sıralamamız nasıl olacak.
Bunu bilmiyorum ya. otuz altıya koy, bunu bilmiyorum.
Okuyan Braga'ymış ya. on sekiz yap. Ee, Tottenham üç iki yendik de biz bence bunu biz dört yapalım.
O. üç iki yendik. dört.
Dördüncü bitirebilir Tottenham. Twente on iki.
on.
Aa bak ağzından aldın ha, on iki. Beşiktaş.
Beşiktaş beş.
Beşinci mi bitirir diyorsun Beşiktaş?
Beşinci sırada zaten.
Hayır, otuz altı tane takım var ama. Evet. Bu kim?
yirmi.
Ludogorets. otuz beş yapalım biz bunu ya. Evet arkadaşlar, Midtjylland. Okuyamıyorum bilene.
yirmi üç.
yirmi üç. Hadi senin için yirmi üçe koydum bunu. Arkadaşlar bu takım kim bilmiyorum. otuz üç. Bu arada lütfen bilmediklerimizi yazarsanız çok seviniriz.
Roma.
Roma.
altı.
altı. Roma altıncı bitirecek diyor. Lazio.
yedi.
Lazio yedi. Hmm.
Bu ne? otuz altıya koy.
Torna Kulüp. Varos. otuz iki yapalım ya. Bakalım sıralamamız nasıl olacak? Atletik Kulüp.
otuz altı.
Bilbao.
Vallahi bilmiyorum.
on diyelim ya. Bilbao ya eskiden Bilbao çok iyiydi ya. Benim tabii benim zamanımda, şimdikini bilmiyorum.
Bunlar
Na PAOK mu bu?
sekiz.
on dokuz yapak ya. sekiz niye ya? Çok iyi takımlar var buraya girecek.
yirmi iki.
yirmi iki. Bunu bilmiyorum. Lütfen arkadaşlar bilmediklerimizi yorumlara yazar mısınız?
Bu ne?
İnan futbol cahili oldum neredeyse artık.
yirmi dörde.
yirmi dört. Hmm. Maç Tel Aviv. Hmm. İnşallah otuz altıncı olursun. Bir de Türkiye'ye gelmiyorlar utanmadan. Olimpik Lyon.
sekiz.
sekiz mi? Bence üç olabilirdi.
üç.
sekize koyduk. Riga.
yirmi bir.
yirmi bir. Ee, bunu bilmiyorum arkadaşlar.
yirmi. yirmi
Lütfen lütfen. otuz yapalım biz bunu ya. Lütfen yorumlarda bekliyoruz. U S G. U S G. yirmi dokuz yapalım mı?
dokuz.
Yani yirmi dokuz. Yıldızlı bir takım. Aa, otuz dört. Yemin ederim var ya. Malmö. Mo, mo, Malmö. Malmö.
Bilmiyorum.
yirmi sekiz. Acaba F C P.
on
yirmi, on yedi. Hadi on yedi yaptım. Evet arkadaş, Fenerbahçe.
iki.
Sence ikinci mi bitirir diyorsun? Allah Allah. Bence ikinci bitiremezsin. Bence dokuz. Çok kızacaksınız bana biliyorum ama dokuzuncu sırada ne yaparsın yani? Nice.
yirmi.
Nice yirmi mi?
Vallahi bilmiyorum.
Niye bilmiyorsun? Sen benden niye biliyordun takımları? Ajax.
Ajax on
Hadi on bir yaptık. Bunu bilmiyorum ben.
dört yenmiştik bunu.
otuz bir yapalım. Aa, o kimdi, hangi takımdı ben görmedim, okuyamadım. Gözler de görmüyor.
Bunu bilmiyoruz.
yirmi yedi.
yirmi yediye koy. Bu ne? yirmi altı.
Hoffenheim. on altı.
Bu ne?
Ferguson yirmi altı. Manchester United.
Oo! İkiye koy ya.
ikiye koydum. Biz bire kimi koyacağımızı biliyoruz. Alkmaar. Alkmaar'ı on beşe koyacağız ya. bir ile üçü iyi bir takım çıkma ihtimali var şu an. Aklımda bir takım var, onu koyarız.
Bu ne?
Bunu yirmi beş yapalım. Arkadaşlar da bizlere yardımcı olurlarsa çok seviniriz. Rangers on dörde koyduk.
on dört.
Son üç takım. Galatasaray. Galatasaray bir.
Bir.
Bence biz bu kupayı alırız. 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 Başka yolu yok.
Tottenham'ı bile yendik.
Limp. Biz bunu on üçe alalım.
on üç.
Evet. Üçüncü sırada kim var? Olympiakos. Üçüncü olabilir mi?
üç. üç.
Bence olamaz. Bakalım arkadaşlar sıralamamız sizce nasıl oldu? İzlerseniz sonuna kadar çok mutlu oluruz.
Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Zaten, zaten bu seslerimi duyuyorsanız bu sesleri duyuyorsanız zaten sonuna kadar gelmişsinizdir. Herkese çok teşekkür ederiz.
Yapmazsanız çok üzülürüz.
Niye üzülüyor? Ben de üzülürüm. Hmm. Ya ben saçımı niye kestim ya? <laughs> Bir de kısa kestim. Ne kadar yaşlı duruyorum.
Kendin kes.
Of of. Galatasaray UEFA Kupası'nı alacak diyenler lütfen yorumlara. Fener'e dokuz aldık ya.
İki olma.
Ne eki olması lazım? on dokuz almamız lazımdı.
Ya da dört.
Hadi bay bay. Biliyorum ki burada <laughs> Fenerbahçeliler bana bayağı bir yorum yapacak. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.